Merhaba ekip. Yeni haftaya oldukça iyi bir başlangıç yaptık. Çünkü Bitcoin, Ethereum ve birçok diğer kripto para biriminin fiyatları yükseldi. Bugünkü videoda A B D ve Çin arasındaki ilişkilerin piyasalar için nasıl bir katalizör işlevi gördüğünü anlayacağız. Ripple ve X R P ile ilgili en son ve en önemli haberleri sizlere sunacağız. Binance B N B kripto parasıyla ilgilenen bir sonraki Asya ülkesinin hangisi olduğunu açıklayacağız ve Ferrari'nin blok zinciri endüstrisine nasıl atılmak istediğini söyleyeceğiz. Son olarak Booking nokta com ile ilgili tehlikeli bir kripto dolandırıcılığı hakkında uyarıda bulunacağız. Bizi ilk kez izleyenler için ben Dimitar, Crypto Potato'dan ve ekibimiz kripto endüstrisinden günlük haberler ve analizler üretiyor. Kanalımıza abone olabilir, videoya beğeni bırakabilir ve memnun kalırsanız yorum yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Bitcoin fiyatı hafta sonu yüz on bir yüz on iki bin dolar civarında seyrederken dün gece yükseldi ve bu sabah da yükselmeye devam ederek şu anki yaklaşık yüz on altı bin dolara ulaştı. Altcoin'ler ise daha da etkileyici artışlar kaydetti. Ethereum yüzde yedi artarak dört bin iki yüz dolara çıktı. Hyperliquid, Dogecoin, Cardano, Shiba Inu ve Solana ise son yirmi dört saatte yüzde beş ile altı arasında değer kazandı. Sektörün toplam piyasa değeri tekrar dört trilyon doları aştı. Bu yükselişin ana nedeni Amerika ile Çin'in aşırı yüksek tarifeler içermeyen bir ticaret anlaşması yapacaklarına dair artan umutlar. Dün gece Amerika Birleşik Devletleri Maliye Bakanı Scott Bessent iki ülke arasındaki görüşmelerin çok olumlu ilerlediğini belirtti. Çin'in nadir toprak elementleri ihracatına yönelik kısıtlamalarının ertelenmesi, tarif rejiminde olası bir duraklama veya uzatma ve Çin'in Amerikan soya fasulyesi alımlarını önemli ölçüde yeniden başlatması beklentileri artırdı. Deniz taşımacılığı ücretleri, ihracat kontrolleri ve fentanil ile mücadele işbirliği konusunda ilerleme kaydedildiği bildiriliyor. Ayrıca TikTok ile ilgili bir anlaşma, uygulama üzerindeki Amerikan kontrolünü artırabilir. Çerçeve, bu hafta yapılacak olan toplantılarında iki lider tarafından incelenecek ve nihai karar Başkan Trump'a bağlı olacak. Genel olarak sinyaller ticari gerilimde bir azalma ve tarım pazarları ile yüksek teknoloji tedarik zincirleri için potansiyel bir rahatlama gösteriyor. Ancak kilit detaylar her iki ülkedeki siyasi irade ve iç onaylara bağlı olacaktır. Şimdi popüler kripto para X R P'nin geliştirici şirketi Ripple etrafında neler olup bittiğine bakalım. En sıcak gelişme Ripple'ın Prime Broker Hidden Road'un satın alma anlaşmasının resmen tamamlandığı açıklaması. Platformun artık Ripple Prime olarak yeniden markalandığı duyuruldu. Şirket böylece kripto sektöründe küresel çoklu varlık Prime Broker'ı sahiplenen ve işleten ilk şirket olduğunu vurguluyor. Ripple bu hamlesiyle kurumsal müşterilere hizmet sağlamayı amaçlıyor.
Creo'nun C E O'su, Ripple'ın X R P ve Hidden Road'le yeni Wall Street'i inşa ettiğini iddia ediyor. Ripple C E O'su Brad Garlinghouse iki bin yirmi üçten bu yana şirketin attığı beş büyük adımı hatırlatıyor. Metaco ve Standard Custody satın alımları, iki bin yirmi beş yılında ise iki yüz milyon dolar karşılığında Rio, bir milyar dolar karşılığında G-Treasury ve son olarak bir virgül yirmi beş milyar dolar karşılığında tamamlanan Hidden Road satın alımı. Evernorth Holdings şirketinin kurulmasının da önemli olduğunu belirtmek gerekir. Bu şirket hazinesinde X R P tokenleri biriktirmeyi hedefleyecek. Bazı kripto analistleri eylemlerinin Strategy'ninkilere benzeyebileceğini öngörüyor. Strategy, Michael Saylor tarafından kurulan ve Bitcoin satın alan dünyanın en büyük kurumsal varlık sahibi olan şirket. Fiyat cephesinde X R P geçen hafta yüzde yedi arttı ve bu kaydın yapıldığı anda yaklaşık iki dolar altmış üç sentten işlem görüyor. Birkaç saat önce piyasa değeri yüz altmış milyar doları aşarak B N B'yi geçti ve böylece dünyanın dördüncü en büyük dijital varlığı oldu. Ancak Binance token'ı pozisyonunu geri kazandı ve bu kaydın yapıldığı anda X R P tekrar beşinci sırada. İlginç olan yükselişin balinaların belirgin satışlarıyla çakışması, ancak bazı traderların X R P ekosistemine girdiklerini kamuoyuna açıklamalarıdır. Analist Ali Martinez iki dolar ve on beş sentteki kilit desteği ve iki dolar ve seksen sent civarındaki direnci üç dolara giden yolda izlenecek sonraki seviyeler olarak belirtiyor. Genel ton, şirketin güçlendirilmiş kurumsal odaklanması ve stratejik satın almaları, fiyatın toparlanması ve tokenin piyasa yapısındaki değişiklikle birleşiyor. Kırgızistan, B N B'ye yönelik bir girişimle Orta Asya'daki bir diğer ülke. Kısa süre önce yerel soma birebir sabitlenmiş ve B N B zinciri üzerine inşa edilmiş yeni bir stablecoin K G S T çıkardı. Bu, dijital finans için daha geniş bir devlet planının ilk adımıdır ve Merkez Bankası tarafından çıkarılan dijital bir varlık olan C B D C'nin aşamalı pilot uygulamasını da içeriyor. Ulusal Sanal Varlıklar Konseyi üç hızlı görev verdi. K G S T'nin büyük borsalarda listelenmesi için hazırlık, iki ay içinde B N B'nin olası katılımıyla kripto rezerv modeli oluşturulması ve sanal varlıklar için yasal çerçevenin tamamlanması. Merkez Bankası C B D C'yi üç aşamada test edecek, ticari bankaların ve temel ödemelerin bağlanması, devlet hazinesiyle entegrasyon ve resmi başlangıç öncesi çevrim dışı düşük bağlantılı işlemlerin test edilmesi. Çelikin Sarkowski, Ghost hedefler daha hızlı ve ucuz ödemeler, daha yüksek finansal kapsayıcılık, daha iyi izlenebilirlik ve yatırım çekmektir. Binance Akademi'nin üniversitelere entegrasyonu, Binance uygulamasının yerelleştirilmesi ve kurumlar ile kolluk kuvvetleri için eğitimler de planlanıyor. Evet, B N B Chain'in seçilmesi, hazır altyapı, geliştiriciler ve likidite sağlar. Bu da gerçek testleri hızlandırır ve uygulama maliyetlerini azaltır. Bu arada Kırgızistan'ın kuzey komşusu Kazakistan, ulusal bir kripto rezervi oluşturmayı planlıyor ve ilk varlık olarak B N B'yi seçiyor. Bu girişim, Binance Kazakistan ile stratejik bir ortaklık içinde. Otomotiv devi Ferrari, blok zinciri endüstrisinde cesur bir adım atıyor. Marka, efsanevi üç kez üst üste Le Mans kazanan dört yüz doksan dokuz P yarış arabasıyla bağlantılı Ferrari dört yüz doksan dokuz P dijital tokenini piyasaya sürüyor. Fikir basit. Token, çok dar bir hayran kitlesine özel haklar sunuyor. Sadece markanın en sadık ve ödeme gücü yüksek yaklaşık yüz müşterisinden oluşan Hyperclub üyelerine yöneliktir. Onlar bu tokeni sahiplenip kendi aralarında ticaret yapabilecekler. Büyük etkinlik iki bin yirmi yedi yılı için planlanıyor. O zaman token bizzat dört yüz doksan dokuz P'nin sunulacağı özel bir açık artırmayı açacak. Le Mans kazanan gerçek araba. Başka bir deyişle dijital varlık, Ferrari tarihinden benzersiz bir nesneye sahip olma geçişi olarak hizmet eder. Projenin ortağı, Avrupa Birliği'nin kripto varlıklar için lisanslama kuralları üzerinde çalışan İtalyan fintech şirketi Conio'dur. Bu, tokenlerin güvenli bir şekilde ihraç edilmesi ve saklanması için düzenleyici bir netlik ve altyapı ekler. Bu adım Ferrari'nin önceki adımlarının mantıklı bir devamıdır. Marka, A B D ve Avrupa'da arabaları için zaten Bitcoin, Ether ve U S D C ile ödemeleri kabul ediyor. Dolandırıcılıklardan korunmanıza yardımcı olabilecek bir şeyle bitiriyoruz. Yakın zamanda gerçek kanallar ve e-posta sistemlerini kullanarak sahte konferans davetleri gönderen yeni bir oltalama ortaya çıktı. Alıcı, bazen Booking'in sohbeti üzerinden de gelen, sözde meşru bir mesaj görüyor ve burada bir onay ve kayıt sayfasına yönlendiren bir bağlantı bulunuyor. Bağlantı bazen alan adında yanıltıcı işaretler bulunan ve Booking'e aitmiş gibi görünen ancak aslında veri çalan veya zararlı bir dosya yükleyen bir siteye yönlendirir. Amaç, hedeflenen endüstri insanlarının kripto hesaplarına erişim sağlamak için giriş bilgilerini almaktır. Çünkü parolalar ve çerezler toplanarak borsa kayıtlarını tehlikeye atabilir. Nasıl korunabilirsiniz? Ek dosyaları, yükleyicileri açmayın. Bağlantının üzerine fareyi getirin ve alan adını kontrol edin. Hesabınıza resmi site veya uygulama üzerinden manuel olarak giriş yapın. Şüphe durumunda mektuptaki bağlantıları kullanmadan uygulama üzerinden Booking Oteli ile iletişime geçin. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Güzel ve başarılı bir gün dilerim. Yarın görüşürüz.